dört yıldır bunu düzenliyoruz. iki yüz yedi gazeteci ödül aldı. Medya etik ödüllerin anlamı basın meslek ilkeleri ve medya etik ilkelerinin gazetecilerin uyması olmazsa olmaz kural olduğunu düşünüyoruz. Ama maalesef medyanın bunlara pek riayet etmediğini, belli değişik sebeplerden dolayı uymadığını gayet iyi biliyoruz. Çünkü dördüncü kuvvet olması hasebiyle herkes kendine çekebiliyor. Biz de istiyoruz ki medya etik olmalı. Topluma değerlerine uygun, uygun haberler yapmalı, toplumu bilgilendirmeli ve gerçekten haberleriyle toplumun değerler arasında ilişkiyi iyi kurmalı. İşte bu yüzden böyle iyi haber yapan, güzel haber yapan ve toplum değerlerine güzel uyum sağlayan haberleri ödüllendirmek için medya etik ödüllerini düzenledik. Dört yıldır bunu yapıyoruz. Bu yılda dördüncüsü oluyor. İnşallah elli iki gazeteci arkadaşımız bu akşam yine ödüllendirilecek. Maalesef her geçen gün etiğimizin düştüğünü görüyoruz. Biz zaten bu yüzden Medya Etik Konseyi'ni kurmaya karar verdik yedi yıl önce. Ve üç yıl kuruluş aşamasını tamamladıktan sonra dört yıldır ödüller veriyoruz. Ama biz çok medyanın buna değer verdiğini, ödüller almak için başvurular yaptığını ve haberlerine dikkat ettiğini biliyoruz. Özellikle bu ödüllerin bir özelliği, medya etik ödülleri bir kişiye meslek hayatında bir defa veriliyor. Ve o şahıs, o ödül alan şahıs artık kendini ömür boyu etik hissetme duygusunu taşımak durumunda kalıyor. Biz bunun her geçen gün daha artacağını, bütün medyanın inşallah bir on bin mensubu var Türkiye çapında. Biz buna yıllar içerisinde üç bin ile beş bin ödül verirsek medyanın daha etik olacağını düşünüyoruz. Bu ümitlerle bu işi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bunda başarılı oluruz.
Yine çok teşekkürlerimi iletiyorum. E, alkollü taraftar statlara alınmasın haberiyle aldık bu ödülü. İnşallah haberimizde e, yetkililer e, bunu duyar, e, gereğini yerine getirirler. Teşekkür ediyorum.